Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Ben Kenan Usta. Yaklaşık 1978'den bu tarafa yapı kimyasalları, ses izolasyonu, tamirat, tadilat, minimum inşaatlarda ısı izolasyonları, bu işlerle uğraşmış bir arkadaşınızım. Burası kendi mekanımız, kafe restoranımız. Yaklaşık bu tenteyi yaptıralı 11 yıl oldu. Efendime söyleyeyim. Sürekli sıcakla soğuğun çarpışmasından dolayı altta terleme sıkıntısı yaşıyorduk. Yazları tentenin altında aşırı sıcak. Gördüğünüz gibi burası açık bir alan. Parkımız. Dediğim gibi yazları da aşırı bir sıcak altında zor oturuluyordu. Her taraf cam olmasına rağmen, park olmasına rağmen. Bir arayış içerisine girdik. Böyle bir ürün uzun uğraş sonrası temin ettik. Juliane diye bir marka. Astarı var. Ben böyle bir astar da görmedim. Çok değişik bir astar. Yani uyguladığımız zaman tentenin üzerine uyguladım ben. Ya bırak fareyi, kedi yapışsa ayağını kaldıramıyor. Öyle bir malzeme. Çok sağlam bir malzeme. Şu an tentemizin üzeri astar artı 4 kat olarak uygulama yaptık. Dün 2 kat uygulamıştım. Normalde bu sıcaklarda geldiğim zaman mekan kapalıyken açtığımda içeriden yüzüme bir sıcak vururdu. Sabah geldiğimde açtım mekanı. Sanki bir klima demeyeyim de yani bir serinlik içeride hissediyor insan. Sıcaklık değil ama. Şu an için memnunuz. Bugün de 2 katını attık. İlerleyen sıcaklarda göreceğiz ne kadar faydası olacağını. Gene bir video paylaşacağız. Ayrıca demir, tahta her yere uygulanabilen bir malzeme. Şu gördüğünüz gibi siyah uzun bir alan var. Orası tentelerin motorlarının geldiği bir alan. Tabii ki alttan da mekanın içinde kaldığı için orada bir uygulama yapacağız. Aynı malzemeden. Yani bir astar artı 4 kat olarak.
Demire de güzel yapışıyor. Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum.